Конечно.
Мы вместе смотрим.
Ты смотришь порно? Ты смотришь порно? А, ты смотришь порно?
<laughs>
Koronavirüs diye diye çekecek.
Да.
Let's go! Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün kızlara porno izliyor musun diye soracağız. Bakalım izliyorlar mı? Ya da izliyorlarsa en çok sevdikleri kategori hangisi onu soracağız. Bakalım hangisini seviyorlarmış. Bir önceki videolarda biliyorsunuz genelde BDSM çıkıyordu. Bu videoda bakalım ne çıkacak. Gayet ben de merak ediyorum şu an sizin kadar, en az ben de merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Biz de ne olacağını tahmin etmeye çalışıyoruz. Genelde Domination ve BDSM diyorlardı. Bakalım bu videoda ne çıkacak. O zaman hiç hız kaybetmeden videoya geçelim. Ama öncesinde videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi o zaman hiç hız kaybetmeden videoya geçelim. Yemin ediyorum hayatımda bak kaç haftadır şurada yaşıyoruz. Daha ilk defa maske takanı gördüm ya. Как вас зовут?
Меня Саша зовут.
Никита.
Сколько тебе лет?
Мне 21.
26.
26. Benden de büyükmüş. Ты смотришь порно?
Да. Смотришь порно?
Конечно.
Мы вместе смотрим. <laughs>
Как часто смотришь?
Как когда? Ну, довольно-таки часто.
Каждый день.
Какая твоя любимая категория?
DP.
DP.
Anlamadım ki ben ya. Спасибо большое. Мы можем поделиться этим на YouTube.
Да.
Конечно.
Спасибо большое. Пока. Devam. Можно интервью на YouTube?
Yes.
Evet. İlk kız arkadaşım. Давай. Почему? Иди сюда. Kız gel ya şuraya. Как вас зовут?
Юля. Анастасия.
Evet arkadaşlar. O zaman yaşlarla devam ediyoruz. Сколько тебе лет?
18. 18.
İkisi de 18 yaşındaymış. Bizden soruları kazandılar o zaman. Ты смотришь порно?
Я не такая.
İzlemiyorum diyor. Спасибо большое. Пока.
Devam. Yalnız ortadaki abla inanılmaz güzel ya.
А, не на английском, да?
<laughs> Как вас зовут?
Ульяна.
Ulyana.
Ульяна.
Настя.
Ulyana ve Nastya ile beraberiz arkadaşlar. Сколько тебе лет?
19.
19.
Мне тоже.
Gemiyi bittim ben ya. Ben şu an eriyorum ya. А, ты смотришь порно?
Что, <laughs> бля?
Очень долго доходит русский язык.
Да, очень.
Neyse. Спасибо большое.
Да не за что. Это какой язык?
Мы можем поделиться этим на YouTube.
Ну, наверное, да.
Подел. Ну, да.
Evet arkadaşlar, bu videoda herhangi bir kıza zarar verilmemiştir ve en ufak hakaret dahi edilmemiştir arkadaşlar. Burada kimseyi küçük düşürmeye ya da hani kötü göstermeye çalışmıyoruz. Biz elimizden geldiğince kaliteli, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Bunları röportajla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim burada hani bizi isteyerek çağırıyorlar bu parti organizatörleri, tamamen kendileri çağırıyorlar. Elimizden geldiğince güzel, akıcı, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarız videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar.
Добрый вечер.
Добрый вечер. Как вас зовут?
Юля.
Юлия, сколько тебе лет?
20.
20. Ты смотришь порно? Как часто смотришь?
Достаточно часто.
Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Какая твоя любимая категория?
Стандарт.
Standart?
Ну, стандарт.
Standart. Как standart?
НЖ, все просто.
Hepsini seviyorum diyor ya burada.
Давай поменяемся, у меня это рабочая сторона.
<laughs> Мы можем поделиться этим на YouTube.
Да, пожалуйста.
Olur diyor, neyse artık. O zaman спасибо большое. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle bir konu da var. Biz buraya kimseyi temsilen gelmiyoruz. Bir ülkeyi ya da farklı bir şeyi temsilen gelmiyoruz. Bizi buraya insanlar iki utangaç olduğumuz için çağırıyor. Tamamen farklı bir marka algısıyla çağırıyorlar yani. Sizi bunu eleştirirken yanlış düşünüyorsunuz. Onu söylemeye çalışıyorum. Biz buraya iki utangaç adıyla geliyoruz. Ne farklı bir kurum ne de bir ülkeyi temsilen geliyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Biz tamamen insanları eğlendirmek için buradayız. Ve sizler için videolar üretmeye çalışıyoruz. Umarız bunları değerlendirirken biraz daha düşünceli olursunuz. O zaman videoya devam. Kız gel ya. Gel. Evet, yeni kızlarla devam ediyoruz.
Как вас зовут?
Даша.
Даша.
Лида.
Лида. Сколько тебе лет?
19. 20.
Güzel. Yaşları sınırı geçmiş. O zaman devam edelim. Ты смотришь порно?
Нет.
Мы такого не делаем.
Очень культурная девушка. <laughs> Мы можем поделиться этим на YouTube?
Да.
Спасибо большое. Пока. Как вас зовут?
Дарья. Катя.
Сергей. Кирюха.
Erkekleri önemsemesek de olur. Сколько тебе лет?
20. 20.
Ты смотришь порно?
Нет. Только в реале.
Ты смотришь порно?
А, да, только в реале.
Постоянно.
Шо это вообще такое?
Siktir, her gün izlemiyorsan.
О чем речь идет?
Ты смотришь порно? Какая твоя любимая категория?
Групповуха с неграми.
Сегодня никого нет в масках, можете заснять вокруг.
Koronavirüs diye diye çekecek ya.
Да. Отдыхайте. Реально сегодня наконец-то возможно такое событие, что можно потусить, никто не мешает. Просто отдыхайте. Реально кайфуйте, наслаждайтесь каждым моментом. Сегодня то время, в котором мы сегодня с вами зажигаем. Йоу, воу, воу!
Спасибо большое. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Bugün kızlara porno izliyor musun diye sorduk. İzliyorsan hangi kategoriyi seviyorsun diye sorduk. Farklı farklı cevaplar aldık. Bugün biraz daha normaldi. Bir önceki videolarda hatırlarsınız BDSM'ler, <laughs> gangbang'ler falan havada uçuşmuştu. Bunda biraz daha normaldi yani hani. Umarız arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Bir önceki videolardan biraz daha düşüktü. Ama inanın bize bir sonraki videolarda telafi edeceğiz. Bizden şüpheniz olmasın. Eğer arkadaşlar kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bize destek olmak için katıla da katılabilirsiniz. Farklı videolar, farklı partiler ve farklı ülkelerde video çekmemiz için bize yardım edebilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz.